Çok eğlenceli bir videoyla beraberiz. Feiyu Pocket üç incelemesi. Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör ve bugün sizlerle birlikte bugüne kadar kullanmaktan en çok keyif aldığım farklı değişik ürünlerden biri olan Feiyu Pocket üçü inceliyoruz. Şu an elimde gördüğünüz kamera iki parçadan oluşuyor. Bir tanesi böyle arabaların içerisinde özellikle aksiyon kamerası gibi kullanabildiğiniz bu kendinden gimbal'lı kamera. Diğeri de bunun ekranlı uzaktan kumandası. Şöyle kamerayı elimde joystick'te kontrol edebiliyorum. Her tarafa döndürüp şu şekil bastığımda tık tık diye aniden geriye ve sonra tekrar diğer yöne de döndürebiliyorum. Yani inanılmaz eğlenceli kullanması bir cihaz var. Bununla da kalmamışlar. Çok ilginç bir kullanım konsepti sergiliyorlar. Şu alta taktığım şey çıkartılabiliyor. Hop, beraberinde zaten geliyor. Şu altta bir tane kızağı var. Yine mıknatısı bir şekilde oturuyor. Sonra elimdeki bu kontrolcünün arkasını çıkartıyorum. Burada bir tane U S B tip C kablosu var. Sonra bastırarak oturtun. Tık diye oturtuyorum. Bakın elimde şu an D J I Pocket üçe çok benzeyen, her türlü hareketi farklı eksende sabitleyebilen bir aksiyon kamerası var. Ama bir yandan da elde fuar çekmek, ortam çekmek için kullanabileceğim değişik bir cihaz oldu. Hem ayrı olarak kullanılabilmesi hem birleşik olarak kullanılabilmesi tasarım anlamında müthiş bir şey. Gerçekten baktığım zaman böyle bir özellik beni çok şaşırttı. Yanında hemen bellek kartı yuvası var, açma tuşu var. Burada kontrolleri var. Zoom in, zoom out, hareket. Ondan sonra kayda gir, kayıttan çık. Bellek kartında ne var? Hangi çözünürlükte kayıt yapıyorsunuz? Dokunmatik ekranda da farklı ayarları, pan modları, tilt modları, smooth, geçiş açılarını filan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Kameranın hareket takibi ne şekilde çalışacak bunu belirleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Özellikle de takipte, yukarı aşağı indirirken, sağa sola çekerken fotoğraf modları var, slow motion modları var. Bütün modları da buradan yönetmek mümkün. dört K altmış, iki nokta yedi K çekim, bin seksen p otuz gibi farklı çekimler yapabiliyor. bin seksen p'de Full H D'de yüz yirmi F P S'ye kadar çıkabiliyor. Hem yirmi dört kare destekliyor hem yirmi beş kare destekliyor. Yani N T S C, P A L, kırk sekiz kare, efendim elli kare, altmış kare, bütün bu seçeneklerin hepsini kendi içerisinde barındırıyor. Tabii ki dört K'ya gelince dört K'da ne oluyor? dört K'da yine yirmi dörtten başlayarak altmışa kadar çıkabiliyoruz. Bir de bunun ultra geniş açı gibi kapsamları var. O da özellikle araç içi ya da açık alanda geniş ortamları çekerken çok işe yarıyor. Şimdi bu dediğim yine alttaki kontrolcünün altına da bunu böyle taktığınız zaman oluyor size masanın üzerinde de yine kendinizi çekebileceğiniz, kullanabileceğiniz bir kamera.
Daha güzelini söyleyeyim. Bunu U S B kablosuyla bilgisayara takıp bir yayın kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani masanın üzerinde şöyle aşağıya klavyeye bakan, size bakan, bunu ek bir açı olarak yayının içerisine dahi katmanız mümkün. Bütün bunlar çok güzel ve eğlenceli özellikleri. Gelelim eksi yanlarına. Bu biliyorsunuz D J I Pocket üç çok moda oldu. Özellikle teknoloji editörlerinin fuarlarda kullandığı bir numaralı kameralardan biri oldu. Bunun sebebi iPhone'la aynı görüntü kalitesine sahip, hatta daha iyi videolar çekiyor olması ve elde şöyle bir şeyle dolaşmak ile elinizde kocaman bir telefonla çekim yapmak arasında bir fark var. Ama artı ve eksi bazı farklar var. Telefonda kocaman ekranda çektiğinizi daha iyi görüyorsunuz. Bu tür cihazlarda küçük ekranda çektiğinizi o kadar iyi göremiyorsunuz. Arada hata yapma ihtimaliniz artıyor. Bu ekranları filan büyütmeleri de o yüzden mesela D J I Pocket üçte iyi oldu. Ama bunun ekranı o kadar iyi değil. Kaldı ki görüntü sensörü ve görüntü kalitesi de onda on bit, bunda sekiz bit arkadaşlar. Yani üst seviye profesyonel video çekimlerinde özellikle D J I Pocket üç ile bunun arasındaki fiyat farkını görüntü kalitesinde çok bariz şekilde görüyorsunuz. Bu özellikle RAW dosyalarla çalışmak filan da söz konusu olduğu zaman ya da düşük ışıkta çekim ortaya çıktığında kendisini çok bariz bir şekilde gösteriyor. Ama fiyat farkı da kendisini çok bariz bir şekilde gösteriyor. Ben buna ilk baktığımda bu on altı bin T L'ydi bütün kit olarak. Pocket üçün bana Full Creator kitini otuz dört bin liraya teklif etmişlerdi. Çünkü piyasada yoktu. Hadi şimdi otuz bin T L'ler civarına bulunsa da yine de on beş on altı bin lira nere, otuz otuz iki bin liralar nere, iki katı bir kit fiyatından bahsediyoruz. Görüntü kalitesinde evet çok büyük bir fark var. Kesinlikle profesyoneller en üst görüntü kalitesini isteyecektir. Çünkü çok büyük bir sensör ve çok büyük bir bit var. Ama bütün hareket ve gimbal özellikleriyle amatör seviyede giriş ya da aydınlık, açık havalarda zaten kurgu yapmadan hemen görüntü çekmek için ihtiyacım olanı fazlasıyla verdiğini söyleyebilirim. Bir diğer eksisi de dahili mikrofonu. Ne yazık ki Pocket üçte bir tane de ekstradan kitte D J I'ın yaka mikrofonuna dahil edebiliyorlar. Üst seviye kitlerde kendi içerisinde ses kaydını çok iyi yapıyorsunuz. Bunu da kendi dahili mikrofonu ancak idare eder seviyede bir tane ekstra yaka mikrofonuyla kayıt yapmanız gerekiyor. Bu D J I olabilir, Rode olabilir, herhangi bir kablosuz yaka mikrofonu olabilir. Mikrofonun içerisine kayıt alabiliyorsanız daha sonra sesi bir de eşlemeniz gerekiyor. Kendi içine doğrudan ses kaydı alması editte daha büyük bir kolaylık.
Bir de kendimi çekeyim bakayım. Bir de dahili mikrofon nasıl kaydediyor ona bakalım. Güzel kaydediyor mu? İyi bir görüntü var mı? Lansmanda pek fazla bir ışık ve renk kontrolü yapmama imkan yok. Çünkü yürüdüğüm yerde nasıl değiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki cep telefonunda çekim yapmanın en büyük kolaylığı videoda, editörde videoyu kurgulayacağınız programda hepsi telefonun içerisinde. Kısa videolar söz konusu olduğu zaman cep telefonunun rahatlığı ve kolaylığı her zaman apayrı bir seviyede. Ama iş bütün gün gezip bütün gün elde çekim yapmaya geldiği zaman artık ilerleyen zamanla birlikte ağır büyük kameralar yerine cep telefonları, cep telefonları yerine de bunun gibi çok daha hafif aksiyon kameraları hayatı gerçekten çok kolaylaştırıyor. Geniş açıyla bir ürünü çekmek kolay. Bir de ben Feiyu'nun özellikle Pocket üçünü form faktör ve ergonomi olarak çok beğendim. Yani Feiyu aslında D J I'nin bir rakibi. İkisi de Çinli firmalar. Biri Dajiang'ı kırıp D J I olabilmiş. Diğeri Feiyu Tech olarak hala kalıyor. F Y I olarak mesela çok fazla anılmıyor. Ve Feiyu Tech özellikle gimbal konusunda çok ünlü oldu. Cep telefonu gimbal'ları satıyorlar. Hareket sabitleme, o eksenleri mükemmel hale getirme konusunda, gimbal konusunda müthiş bir firmalar. D J I hem bu kameralar hem bu gimbal'lar hem de dronlar konusunda çok ünlü oldu. Tabii ki arada çapları farklı ama özellikle Feiyutech'in bu tarz bir inovasyonla radara girmesi ve beğeni kazanması çok doğal. Özellikle stabilize kamera kitini Feiyu Pocket üçü öyle güzel bir kit haline getirmişler ki kullanırken eğlenmemek ve bir incelemede bunu beğenmemek elde değil. Ama diğer taraftan iş profesyonel kullanıma geldiği zaman dediğim gibi en yüksek kalitedeki ham görüntüyü ve sekiz bit yerine on bit kaliteyi kullanıcıların yeğleyeceği, tercih edeceği bir kesin. Düşük ışık ve karanlık çekimlerde de bu kendisini daha çok hissettiriyor. Ama aksiyon, heyecan, araç çekimleri, işte içeride ekstra açılar, geniş açılar, eğlenceli içerikler, izlenecek içerikler söz konusu olduğu zaman arkadaşlar aslında işin bir tane sırrını söyleyeyim. Çok yüksek görüntü kalitesinden ziyade kullanıcılar samimi insanların hayatından bazı detayları duymayı tercih ediyorlar. O yüzden bazı yerde düşük kaliteli videolar daha çok rating bile alabiliyor. Amatör insanların amatör videoları olarak gündelik hayattan parçalar olarak onlar da çok izleniyor. O yüzden hani YouTube'da, internette sadece sosyal medya üzerinde serbest içerik paylaşacaksanız kaliteye çok fazla takılmadan gitmek de bir seçenek. Ama biliyorum ki Technopat izleyicisi olup da özellikle her konuda teknik mükemmelliyet isteyen çok büyük bir kitle var. İşte bu sizin birazcık kreatif bakış açınız, kullanacağınız ekipman ve hayatınıza bunların ne katacağı ya da ne katmayacağı ile ilgili. Alıp da kullanmayacağınız ekipmanlara boşu boşuna para yatırmayın. Ama alıp kullanıp eğleneceğiniz ekipmanlara yatırdığınız paradan da kesinlikle mutlu olacaksınız. Türkiye'de bu ürünün satışını Oktostore yapıyor. Feiyu Pocket üçü onların sitesinde görebilirsiniz. Onlara da teşekkür ederim ürünü sağladıkları için. Ben başta özellikle dediğim gibi D J I Pocket üçe niyetlenirken Feiyu Pocket üç ile karşılaşınca şaşırdım ama bu kadar eğleneceğimi ve bu kadar yurt dışında farklı yerlere taşıyıp kullanacağımı ben de düşünmezdim. Kullandıkça kesinlikle beni çok eğlendiren bir cihaz oldu. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Birkaç tane de bununla ilgili sorulabilecek olan soruyu finalde yanıtlamak istiyorum. Kendi sitelerinde zaten çok güzel rehberler, çok güzel özellikler sunmuşlar ama E, yapmanız gereken şeyler başlangıçta bunun özellikle bağlayıp firmware'ını güncellemek. Özellikle ağırlık olarak çok güzel bir cihaz. Gimbal'ın kendisi seksen altı gram. Elinizde tuttuğunuz diğer kısımda yetmiş üç gram. İkisi birlikte yüz elli gram gibi bir ağırlık ama bu dikey olduğu için çok dengeli duruyor. Genelde pili bir saat civarında yüksek kaliteli çekim yapmaya yetiyor. Bellek kartının hız standartının yüksek olması lazım. Eski bir bellek kartıyla test etmeye başlamıştık. Özellikle bin seksen p'nin üzerinde başta kayıt alamadım. Sonra hatırlayacaksınız Lexar'ın bellek kartını aldık diye bir Amazon videosu çektik. Onda aldığımız ufak bellek kartını aslında bunun incelemesini yapmak için almıştık. Aradan da bayağı zaman geçti ama ben bunu yurt dışında bir ton fuara götürdüm ve bir ton fuarda test için video çektim. Telefonunuzda ve bilgisayarınızda görüntüleri aktarmak için, kullanmak için Feiyu'nun kendi uygulamasını kullanabilirsiniz. Ben uygulama arayüzünü beğenmedim. Bunu kesinlikle geliştirmeleri lazım. Bir de Wi-Fi görsel aktarımında dört yüz seksen p otuz F P S bir görüntü aktarıyor. Yani bunları ayrı ayrı kullanmak, kablosuz olarak kullanmak, yönetmek, telefon uygulamasıyla pek çok şey yapmak güzel ama orada gördüğünüz görüntünün kalitesi düşük kalıyor. Sinyal olarak özellikle bazı yerde sinyalin de kesildiğini gördüm. Ha, arabanın içerisinde bunu yukarıya koyup arabanın içerisinden çekmek ya da işte hemen yakındaki bir odada bunu kontrol etmek gibi senaryolarda ya da karşıya koyup elinizde de kumandayla kendinize bakıp kontrol etmek ya da ikisini birden koyup telefonla kontrol etmek gibi senaryolarda güzel çalıştığını söyleyebilirim. Normalde on iki metre menzil diyor ama sağlıklı menzil yani iki üç metre, en fazla dört beş metre açıksa öyle on metre gidiyor. Çok kapalı binanın içerisinde, odaların içerisinde çok uzaklarda artık çekmiyor. Ses kaydı mono, sadece çok basit bir mikrofon ses kaydı var ve harici bir mikrofonu ne yazık ki buna böyle Bluetooth'la, Wi-Fi ile takıp eşleyemiyoruz. Bence bunun gelecek sürümünde ne yapmalılar biliyor musunuz? Bunun fiyatını Pocket üçten bile daha pahalı hale getirseler bile sensörün incini büyütmeli, bunu on bit video çeker hale getirmeli, görüntü kalitesini iyileştirmeliler ve de harici bir mikrofon takma desteği sunmalılar. Bir de bazılarınız gri bir görüntüyle karşılaşabilir. F Y log, Feiyu'nun kendi log modunda çektiğiniz zaman videolar işlenmediğinde, color atılmadığında, renk işlemi yapılmadığında gri durur. O zaman normal modu kullanmayı tercih edebilirsiniz. Bir de benim kafamı karıştıran bir şey vardı. Kendi sitesindeki soru cevap kısmındaki yerden bakarak da bunu sizin de soracağınızı düşündüm. Bu altında içindeki mıknatısa normalde bazı metallere yapışabiliyor ama her metale yapışmıyor. O zaman bu niye var? Bu kendisi bazı özellikle hızlı tak çıkar kitlere kızaklı bir şekilde oturabilsin diye sunulmuş. Bir de karşılaşabileceğiniz bir sorun, bilgisayara bağladığınızda şu ekranda mesela OK'ye basmadıysanız bilgisayar web kamerası moduna geçmemiş olabiliyor. Kabloyla taktıktan sonra yani açamazsanız önce açmayı, ardından da üzerindeki tuşlara basmayı unutmayın. Sadece kabloya takıp beklemeyin, o zaman olmuyor. Kameranın kendisinin içerisindeki bellek kartını okuma ve U S B ile aktarma hızından ziyade bellek kartını çıkartıp bir okuyucuya takmanız da daha iyi olacaktır. Kablosuz ağ üzerinden aktarım ya da kendi içerisindeki kart okuyucunun hızı oldukça yavaş kalıyor. Bunu da söyleyebilirim. Özellikle de bilmeniz gereken diğer noktalar kalibrasyon ihtiyacı ve diğer ayarları kendi menüsünden yapabileceğiniz. Ben pek bir kalibrasyon olmadan kullandım. Özellikle de gimbal özelliğinden müthiş memnun kaldım. Bu videonun oryantasyonunu dikey video yapmak istediğinizde All Follow modu almış olmanız gerekiyor. Bunu All Follow modda böyle yaptığınız zaman kendisi böyle takılıp yukarıya doğru kalmıyor ama yatay şekilde kullanılabiliyor. Gördüğünüz üzere yatay şekilde de dikey videolar çekmekte kullanılabiliyor. Sosyal medya aracı olarak geliştirilip de dikey modun yan kullanılması benim gözümde bir tane eksi. Ama dediğim gibi özellikle kullanıcı dostu bir cihaz yapmayı başarmışlar. Bu kadar çok işlevi içerisine koymalarına rağmen kullanımı elinize alın, eğlenerek çekin şeklinde gayet kolay. Siz ne düşünüyorsunuz? Feiyu Pocket üç incelemesi beklentilerinizi karşıladı mı? Ekstradan merak ettiğiniz şeyler var mı? Yorumlarda lütfen sorun, iletin arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.